Merhaba sevgili yaylar. on beş yirmi iki Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, Dolunay haftasındayız. Sizin için önemli bir hafta. Ee, hafta başında on beş Aralık'ta Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve Dolunay etkilerini hissetmeye başlayacağız. on yedi Aralık'ta ise Ay artık e, Dolunay fazına ulaşacak. on bir yirmi dokuzda yirmi beş derece İkizler Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek. Özellikle e, son dekan doğumlu bir yaysanız bu dolunay sizin için önemli. E, ilişkiler konusuna dikkat çekiyor. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evlilikle ilgili konularda e, bazı girişimleriniz sonuçlanabilir. E, yeni kararlar alabilir, bunları uygulamaya koyabilirsiniz. E, sorunlu ilişkileri bitirme kararı alabilirsiniz. Veya e, sizin için önemli olan bazı ilişkileri de daha ciddi boyutlara taşıyabilirsiniz. Bu dolunayla birlikte yeni iş girişimleri ve ortaklıklar için imza atmak için de sizin için gerçekten olumlu bir dönem olacak sevgili yaylar. Merkür'ün yay burcunda olması da yine özellikle dikkat çekici, hayatınızı etkileyecek, değiştirecek bazı dönüşümlerin de olabileceğini özellikle vurguluyor sevgili yaylar. on yedi Aralık'ta bir diğer gezegen hareketi Uranüs'ün burç değiş-, Uranüs'ün ileri harekete dönmesi olacak. Bir süredir Koç burcunda Uranüs ve retro hareketteydi. Şimdi ileri harekete dönecek. yirmi iki Temmuz'a kadar Uranüs ileri harekette olacak. Uranüs'ün Koç burcundaki seyri sizin enerjinizi e, yükselten, zaman zaman size değişim için, dönüşümler için e, destek veren, e, biraz bir şekilde bazı konularda da sizi etkileyen enerjiler veriyor. Uranüs Koç burcunda, Ateş grubu burçta, sizin için olumlu bir pozisyonda. Bazı sürprizleri hayatınıza daha fazla taşıyabilir. Bazı konuları hızlandırabilir. Özellikle ilişkilerle ilgili konular, yayıncılık, medya veya yurt dışı eğitimle ilgili konular Uranüs'ün ileri hareketinde daha hızlı bir şekilde hayatınıza girebilir. on sekiz Aralık'ta Ay burç değiştirecek, Yengeç burcuna geçiş yapacak. on sekiz Aralık, on dokuz Aralık günleri biraz daha maddi konular öne çıkabilir. Banka işlemleri, kredi işlemleri, alacak, verecek, ödeme, fatura işlemleri gibi konular sizi meşgul edebilir. yirmi Aralık'ta Ay Aslan burcuna geçiş yapacak. Yine yirmi Aralık'tan itibaren enerjiniz yükselebilir.
Kendinizi daha keyifli hissedebilirsiniz. Motivasyonunuz daha yüksek olacaktır sevgili yaylar. Seyahatlerle ilgili konular, yakın çevre ilişkileriyle ilgili konular, sosyal faaliyetler biraz daha sizi meşgul edebilir. yirmi bir Aralık haftanın önemli bir günü. Güneş burç değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Bir süredir sizin burcunuzdaydı. Şimdi yirmi bir Aralık'tan itibaren Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve yirmi bir Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda olacak. E, maddi konular, gelirler, giderler, kazançlar, iş konuları biraz daha yoğunlaşacak. E, bu konularla ilgili faaliyetler biraz daha yoğun hale gelecek sevgili yaylar. E, bu arada Venüs Oğlak Burcu'ndaki ilerlemesini sürdürüyor ve yirmi bir Aralık'ta yine e, Venüs retro harekete başlayacak. Venüs'ün retro harekete başlaması e, maddi konularda yine sizi etkileyebilir. Retro otuz bir Ocak'a kadar devam edecek. Venüs'ün retro olması burada bazı gelirlerde e, engellenmeler olabilir, e, geri dönüşler söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra e, önceden uğraştığınız bazı işlerle tekrar ilgilenebilir, onlarla eski işlerle alakalı gelirler elde edebilirsiniz. Alacaklar, verecekler, gelirler, giderlerle ilgili eskiden kavra-, kalmış, yarım kalmış konularla uğraşmanız bu süreçte gerekebilir. Ee, özellikle sahip olduğunuz değerli eşyalarla alakalı bazı sorunlarla uğraşabilirsiniz. Tamirat, tadilat gibi konular gündeme gelebilir. Ee, Venüs Retrosu'nda. Venüs Retro olduğu süreçte özellikle ikinci evinizde olduğu için e, çok önemli alışverişler yapmayı önermiyoruz. Özellikle değerli ürünler, e, lüks ürünler e, bu süreçte e, bu ürünlerde yapılacak alışverişler verimli olmayabilir veya daha sonra fikir değişiklikleri olabilir. Bunlar için beklemenizi tavsiye ediyoruz sevgili yaylar. Evet, haftanın genel etkisi böyle. Günlük yorumlarımızı da detaylı olarak takip etmeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.